Evet. Arkadaşlar, ee, yayınımızın ikinci videosunu yapıyoruz. Gördüğüm kadarıyla içimizde Çin'in faydasına çalışan insanlar var. Şimdiye kadar Çin'in neyinden hayır gördük ki aşısından hayır göreceğiz? He? Neyinden hayır gördük ki aşısından hayır göreceğiz? Şu Çin denen ülkeyi kafanızdan çıkartın ya. Bunlar toplum olamamış insanlar. Bunlar aç kalsınlar birbirlerini yerler. Ha, birbirlerini yerler. Yarasayı, pırasayı, harasayı yiyen adam aç kalsın birbirlerini yer. Ya bunların içlerindeki pislik tarih boyunca hep Türkleri rahatsız etmiştir. Onun için bizim en büyük akınlarımız da Çin'e karşı olmuştur. Rahat durmazlar. Rahat durmazlar. O ya da bu yolla ülkeleri etkilemeye çalışırlar. Bugün, bugün Afrika'da iki ülke var bakın, iki ülke. Biri Çin, biri Türkiye. Afrika'da iki ülke var. Biri Çin, biri Türkiye. Adamın bu aşıyı hangi amaçla faz üç için bizde denediğini nereden biliyorsunuz ya? Denediği ülkeler Endonezya, Türkiye, Brezilya. Neden kardeşim bizde deniyorsun? Rusya'da dene. Neden? Bir de biz bu aşıya para mı veriyoruz? Adamlar bizi denek olarak kullanıyor. Hiç inandırıcı değil. Hiç inandırıcı değil. Madem deneyeceksiniz, madem alın kardeşim denen, her denenen aşı adına bin dolar. Alıyor musunuz bilmem. Ama alın bin dolar madem bizi böyle aşı için kullanacaksınız. Alın bin dolar da madem ülkenin e, borcunun bir kısmı kapansın. Ya dünyada görülmüş mü ya? Hiçbir yan etkisi e, denenmemiş bir ilacın, bu ilaçtır aşı sonuçta, ülkede milyonlarca kişiye yapılması. Hadi yaptıktan üç ay sonra herkeste kanser başladı. Bunun garantisini verebiliyor musunuz? Ne inaktif aşı ya? İnaktif aşı olması önemli değil ki. Ne diyor? Zayıflatılmış mikrop ya da öldürülmüş mikrop. Ya onun için de ne kullanıyor adjuvan olarak ya? Adjuvan nedir? İşte onu hani hamuru koyarsınız, hamurun içerisine işte süt koyarsınız, tuz koyarsınız, bilmem ne. Yani işte onlar adjuvan denir. Alüminyum mu kullanılıyor? Ha? Etil civa mı kullanılıyor? Metil civa mı kullanılıyor? Bakın etil civa, metil civa. Bakın ikisi çok farklı. Metil civa kanserojendir. Ben bu adamların ucuza getirmek için metil civa kattıklarına adım gibi eminim.
Kurşunla mı adjuve ettiler acaba? Yani e, koruyucu etkisi uzun sürsün diye kurşunla mı adjuve ettiler? Niye a, a, şeyde yaşayan, hmm, yapılan aşılar eksi altmış, eksi yetmiş derecede e, transfer edilmesi gerekiyor da? Bunlar da öyle değil. Çok şey değilse nasıl olsa bir sürü insan var. E, otobüs var. Koy koy götür arkadaş, Almanya'da aşılat gel, Almanya'da aşılat gel ya. İnsanlar akrabalarını da görmüş olur. Yani çok önemliyse. Yani yol çok. Fatih karadan gemileri geçirmiş ya amacına ulaşmak için. Almanya ile bir anlaşma ama bizim Türkler de gidince gelmez ama. Olsun ya, çok Almanya'da da bir şey kalmadı. Yani bu Çin aşısının yapılmasının bana biri mantığını açıklasın arkadaşım. Yok sen dene, yok ben dene, yok o dene. Niye denesin adam ya? Niye denesin? Ya en çok da mesela kızdığım şeylerden biri o. İlla Cumhurbaşkanı denesin. Ya niye denesin adam? Neden? Adam Cumhurbaşkanı diye sizin ilaç deneyiniz mi ya? Belli ki art niyetli insanlar olmasına rağmen iyi niyetli insanlar da var. Ve işte aşıyı Türkiye'ye getirmeye çalışıyorlar. Bunu ben gayet doğal karşılıyorum ve olumlu karşılıyorum. Fakat karşındaki adam, Çinliler adam değil. Bunlar her türlü pisliği o aşının içine bulaştırabilirler. Çinlilere güvenmiyorum. Ha, Çinlilere güvenmiyorum da bu e, bir şey değil. Kuru kuruya değil. Bugün Doğu Türkistan'da benim kardeşlerime yaptıkları zulüm ve eziyet, onlar altın verseler, altın al kardeşim bedava altın deseler, vallahi de billahi de yeminle tallahi de almam. Ya din işleri diye bir şey var. Yok dokuz yaşındaki kız evlenebilir mi, evlenemez mi? Yok affedersin gaz çıkartınca e, abdest bozulur mu, bozulmaz mı? İşte yok eski sevgilimi düşündüm de ben günaha girdim mi, zina ettim mi, etmedim mi? Gibi garip sorularla uğraşmaktan insanlara aydınlatıcı fetvalar verme konusunda çok geri kaldılar. Çok geri kaldılar. Zaten tevatürlerle uğraşan bir sürü cemaat var. Tevatürlerle uğraşan.
Batıniyet, cahiliyeti kendi bünyelerinde toplamış bir sürü cemaat adı altında gruplar var. Bakın, cemaat adı altında gruplar var diyorum. Bazı e, alimleri bu işten tenzih ediyorum. Onların alim oldukları her görüşten, her bakışlarından belli. Onları karıştırmıyorum. Ama kardeşim bu Çin'in aşısını bilimsel ortamda da tartışırım. E çıkın madem bu kadar biliyorsunuz, benimle tartışın. Diyor ki mutasyonunu o uğrayamadı diyor. Ya mutasyon, üçüncü mutasyonunu geçmiş. Gözünü sevdiğim ya. Dördüncü mutasyonuna geliyor, gelmiş ya. Hala mutasyonuna uğrayamadı diyor. Kaç kere o mikroskoba baktı? Nereden biliyorsun bunu? Laboratuvara kaç kere girdin? İşte saçmalıklar bazen öyle bir hale geliyor ki ne olduğu belli değil. Ha bir de şu var. Şunu soruyorum size. Bir kere koronavirüs geçiren insanlara bu aşıyı yapacak mısınız, yapmayacak mısınız? Bakın onu bile bilmiyorlar. Onu bile bilmiyorlar. Bir kere koronavirüs geçirmiş, işte efendim P C R'ı pozitif çıkmış, sonrasında antikor pozitifleşmiş insanlara bu aşıyı yapacak mısınız, yapmayacak mısınız? üç ayda geçmiş. üç ayda geçmiş. Yapacak mısınız, yapmayacak mısınız? Bilmiyorsunuz. Çünkü hiçbir şey bilmiyorsunuz. Yapacağız derseniz ben de size şunu söylerim. O insanlar zaten antikor oluşturmuşlar. Neden aynı mikroba karşı aşı yapıyorsunuz? Bakın ikisine de soru soruyorum. Yapmayacağız dediğinizde de şu soruyu soracağım. Peki bu insanlar bulaştırıcılığı devam etmeyecek mi? O zaman ne anlamı kalıyor yaptığın aşının? İşte Necip Fazıl'ın soru soru içinde, soru soru içinde. Büyük Üstad'ın dediği gibi bu kadar kör kütük bir işe sarılınmaz. Denize düşen yılana sarılıyor. Şu anda sarıldığınız aşı yılandan başka bir şey değil. Hele bir faz üç olsun. Sonra oturup konuşalım. Faz üçü niye bizde oluyor arkadaş ya? Neden? Dünyanın enayisi biz miyiz? Hem de Çin gibi güvenemeyeceğim bir ülkenin aşısı. Zaten birkaç ay sonra bizim aşımız çıkacak. Zaten ölüm oranları yüzde birin altı, binde birin altına düşmüş. Binde iki buçuktu. Yüzde iki buçuktu pardon.
Binde birin altına düşmüş. Yani şu anda neresinden tutsan aşı olayı boş kardeşim, boş boş. Aşı karşıtlığı değil bu. Türk aşısı bulun, yapılsın. İlk ben olacağım, söz veriyorum. Hatta denek bile olabilirim. O kadar yani. Ama siz dar alanda kısa paslaşmalarla bu işi çözmeye çalışıyorsunuz. Bu iş olmaz, bu iş olmaz, bu iş olmaz. Yanlış yapıyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz. Bir de diyorsunuz ki bunu ilk Cumhurbaşkanı denesin. Ya arkadaşım, adamın yemeğini bile zehir katıldı mı katılmadı mı diye padişahların döneminde çeşnici başı vardı deneyen. Yani bazı fikirlerim karşı olabilir, bilmem ne, onu bilemem. Ben hep doğruyu söylemekten yanayım. Ama faz üç aşamasında olan bir aşıyı asla ülkenin lideri denemez. Bunu bilin. Ha, yaptırmak isteyen varsa hay hay buyurun yaptırsın. Evet. Kendinize iyi bakın. Bugünlük de bu kadar.